Evet, bu da portakal ağacımız. Bu bayağı bir bozulmuştu. Burada rüzgar ağzında kaldı. Neredeyse bir kuruma tehlikesi geçirdi. Böyle dalları kuruma oldu, kuruması oldu falan filan. Ama şu an güzel düzeldi. Buna süper fosfat gübre verdim. Aa, gübreyle bu, bu sene çok çiçek var ama bakalım ne kadarı kalacak, ne olacak. Meyveye dönüşmeye başlamış. Ama fena aldı çiçek var. Arada bomboş arısı dediğimiz o büyük arılar geziyor. Küçükler geziyor. Öyle güzel bir koku var ki. Sabah penceremizi açtığımızda burada aa, çiçek kokusundan meşk oluyoruz. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Bunların hepsi bir nimettir. Şükrettikçe çoğalıyor. Şükrettikçe çoğalıyor. Arı sesini duyuyorsunuz zannediyorum. Sanki yakında petek var. Bu da limon. Bunlar da limonlarımız. Arıları kızdırmadan buradan kaçalım. Hayırlı mutlu günler diliyorum.